Allah seni bildiği gibi yapsın adam emi. İnsan bir ses eder, ödümü kopardın. Hadi git git, evde kimse yok.
Bekliyorum. Yamaç abi gelecek, onu bekliyorum.
Hah, bak çorba. Al sen bunu, ön kapıda bekle, tamam mı? Ha? Tövbe ya Rabbim, kaşığıyla gezer bir de.
Ne işin var lan senin burada? Manyak mısın nesin ya?
İsa! Gel. Ne yaptın oğlum? Nasılsın?
Nasıl olayım baba, oturuyorum. Benlik bir şey yokmuş, olsa da hallediyorlar zaten. Ben de öyle oturdum, senin iyileşeceğin günü bekliyorum.
Az kaldı. Az kaldı oğlum.
Bana bir emrin var mı baba?
Yok. Çorba koydun mu Saadet?
Koydu sağ olsun.
İyi, iç onu. Aslanım benim.
Ne istiyorsun Aliço? Ne bekliyorsun oğlum burada? Gitsene evine. Aman bana ne ya, ne yaparsan yap.
Yamaç abi vur demedi. Deseydi vururdum. Ama demedi. Deseydi vururdum.
Kimseyi haksız yere suçlamak değil niyetim.
Gerçekten böyle biri varsa önce bana söyleyeceksin. Herkesten önce bana getireceksin.
Tamam. Senan Emin'i kurşunladılar baba. Tamam Vartolu zeki ama o kadarından.
Bana bunları anlatma. Bana anlatma bunları. Bu adamların bazıları çocukluklarından beri yanımdalar. Bana senden çok baba demişlerdir. O yüzden yapacaksan suçüstü yapacaksın. Karşıma kesin kanıtla geleceksin. Yoksa hiç gelme. Anladın mı? Bir de Mekke'ye söyle. Böyle kapı falan dinlemesin.
Tamam. Sen de İsa'ya söyle benden habersiz kimseye silah vermesin.
Konuşma fazla.
Günaydın. Ben hallederim Metin. Anahtarı versene. Aliço. Sen ne zaman geldin buraya?
Dün gece geldim. Selim abi şimdi olmaz dedi. Sonra dedi. Uyuyordun sen.
Tamam gel. Gel yanıma gel. Depoya gelen oldu mu Aliço?
Oldu. İsa.
Eminsin değil mi Aliço?
İsa.
Kemerini tak Aliço.
Günaydın abi.
Günaydın koç.
Cihangir abi haberi vereyim mi?
Yok, işim kısa zaten. Bekle sen burada. Kapıyı kapat.
Tamam abi.
Gece paşanın deposunun oraya yerleş. Hiçbir şey yapma, sadece izle. İçlerinden biri gelebilir, aklınca oyunumuzu bozmaya. Senin bulduğun adamla depoya gelen kişi aynıysa tamamdır. Kolay gelsin.
Sağ ol abi.